Ülkemizde çok konuşulan ama dünya çapında pek bilinmeyen Ukrayna, bir Avrupa ülkesidir. Coğrafi konumu bakımından neredeyse Avrupa'nın ortasında diyebiliriz. Şehirleri arasından Lviv ve Kiev herkes tarafından duyulmuştur. Ekonomisi bakımından güçlü olan Ukrayna, içinde pek çok iş imkanı bulundurmaktadır. Yaşam standartları doğrultusunda ayarlanan çalışma saatleri oldukça ideal olmakla beraber Ukrayna iş imkanları oldukça kuvvetlidir. Bir zamanlar Rusya ile aralarında yaşanan gerilim dolayısıyla imkanlar azalsa da, son zamanlarda ilişkiler düzeldiği için tekrardan çalışılabilir bir hale gelmiştir. Ukrayna iş ilanları devamında. Çalışma ve izin belgesi arasındaki fark. Ukrayna çalışma izni belgesi ve çalışma vizesi olmak üzere iki tür evrak vardır. Sık sık karıştırılan bu evraklar arasında aslında baya bir fark vardır. Çalışma vizesi, uzun sürekli olarak çalışmalarda gerekli olan vizedir, D tipi. Vize sayesinde çalışırken oturum hakkına sahip olursunuz ve bir problem ortaya çıkmaz. Ek olarak bir zaman sonra aile birleşim vizesi sayesinde ailenizle beraber Ukrayna'da yaşayabilirsiniz. Son olarak çalışma vizesi çıkarmak istiyorsanız firma ile anlaşmanız gerekir. Firma ile anlaştıktan sonra noter tasdikli bir kopya bulundurmanız gerekir. Noter tasdikli vize ile konsolosluğa giderek vize başvurusu yapabilirsiniz. Ukrayna çalışma izni nedir? Nasıl alınır? Ukrayna çalışma izni belgesi için gitmeniz için gereken temel evraktır. Vize almak istiyorsanız anlaştığınız Ukrayna şirketi tarafından size tahsil edilir. Vize çıkarmak istiyorsanız ise ilk olarak anlaştığınız firma tarafından işe alınmanız ile alakalı bir evrak beklemeniz gerekiyor. Adresinize bu evrak ulaştıktan gerekli kısımları doldurmanız ve firmanın adresine geri yollamalısınız. Bu işlemler de tamamlandıktan sonra firma sizin adınıza çalışma izni belgesi alıp noter tasdikli kopyasını yollayacaktır. Diğer evraklarını da arasına koyduktan sonra başvuruya gidebilirsiniz. Eğer hala bir firma ile anlaşmadıysanız Ukrayna iş ilanlarına göz atarak serüvene başlayabilirsiniz. Ukrayna iş ilanları nelerdir? Ukrayna iş ilanları bakımından ise bolca bulundurmaktadır. Genel olarak dükkanların camlarında asılı olan işlere başvurabilirsiniz. Zaman zaman gazetenin köşesinde bulunan küçük bir kısımda ufak tefek işler bulunmaktadır.
Bunlarda çalışarak kendinize günlük az da olsa bir miktar para çıkarabilirsiniz. Marketler, giyim mağazaları ve alışveriş merkezleri olmak üzere birçok yerde çalışabilirsiniz. Çoğu CV kabul etmediğinden dolayı Ukrayna iş imkanları yüksektir. Böyle yerlerde çalışarak yaklaşık olarak 300-500 Türk Lirası, 6.000 Türk Lirası arasında para kazanabilirsiniz. Bir mesleğiniz var ise gitmeden önce bir firma ile anlaşmanız daha kolay olacaktır. Ukrayna inşaat, ağaç ve kağıt üretimi, makine yapımı ve metal işleme ve elektrik üretimi gibi alanlarda Ukrayna iş ilanları bulundurmaktadır. Böyle alanlarda çalışarak yaklaşık olarak 6.000 Türk Lirası, 10.000 Türk Lirası civarında maaş alabilirsiniz.